Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün farklı bir yöntemle çok güzel bir açma tarifi yapacağım. Mükemmel bir lezzet. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Hemen dilerseniz yapım aşamasına geçelim. iki buçuk su bardağı ılık suyumuz var. Suyumuzu karıştırma kabımıza ekliyoruz. Ardından bir yemek kaşığı şekerimi, bir yemek kaşığı da mayamı ekliyorum. Şöyle spatulamla bir karıştırıyorum. Ardından burada toplamda altı su bardağı unumuz var. Un eklemesi yapıyorum. Spatulamla ağırlaşana kadar yoğuracağız. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumuz var. Tuzumuzu da ekledim. Az ya da çok biraz fark edebilir. Un miktarı kullanabiliriz. Bu şekilde yoğunlaştıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Spatulamı içerisine çıkarıp hamurumuzu güzel kıvamlı bir şekilde yoğuralım. Bir dört beş dakika kadar yoğuracağız. Dışı pul pul dökülen, içi yumuşacık açmalar elde edeceğiz. Bu şekilde tarifimi açıklama kısmına yazıyorum her zaman olduğu gibi. Oradan da bakabilirsiniz. Kabımızın içi temizlenene kadar, hamurumuz elimizi bırakana kadar yoğuralım. Hamurumu elimi bırakana kadar yoğurdum. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Görüyorsunuz kabımızın içi temizlendi. Hemen şöyle bir toparlayıp bezelere alma işlemine geçiyorum. Çok hafif tezgahımızın üzerine un verelim. Bu şekilde masamızın üzerinde bir toparlayıp yuvarlak hale getirelim. Şöyle uzatalım.
Toplamda on iki eşit parçaya böleceğiz hamurumuzu. Arkadaşlar hemen şöyle tezgahımızın üzerine biraz un serpelim. Bezelerimizi eşit tutmaya çalışıyorum. Gelişi güzel keselim. Sonrasında bezeleyelim. Hafif un yardımıyla. Bezeleme, bezeleme işlemimizi yaptıktan sonra şöyle yüz elli gram tereyağımızın içerisine bir çay bardağından eksik sıvı yağımızı ekleyelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kenara alalım. Şöyle uygun bir tepsime alıyorum. Yağ karışımımı içerisine döküyorum. Hemen bezelerimizi elimizle bu şekilde düzeltip yağımıza batıracağız. Bolca batırdıktan sonra bu şekilde yerleştirelim. Bu şekilde dizelim tepsimize. Üst üste gelecek şekilde. Bu şekilde hepsini hazırladıktan sonra hemen şöyle yağa batırıyoruz. Bir yirmi dakika boyunca yağda bekleteceğiz. Hemen şöyle bir temiz poşete geçiriyoruz. Kapalı bir şekilde yirmi dakika dinlendireceğiz. Hamurumuzun hem yumuşaması için hem de daha güzel rahat açılabilmesi için tezgahımızın üzerinde bir yirmi dakika bekletelim. Hamurumuz yağda beklerken biz de şöyle iç malzememizi hazırlayalım arkadaşlar. Bir kase dolusu lor peynirimi, bir kase rendelemiş olduğum kaşar peynirimi üzerine ilave ediyorum. Dolabımda doğrayıp koymuş olduğum yarım bağ maydanozumu da üzerine ilave ettikten sonra malzemelerimi iç içe güzelce karıştıracağım.
Beyaz peynirle, patatesli her şekilde çok güzel olur bu tarif. Açmalarımızı dilediğiniz, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hemen bu şekilde karıştırıp bir kenara alıyorum iç harcımı. Hemen bekleyin. Hamurumuzu alıp açmaya başlayacağız. Hem yumuşadı hem mayası geldi. Parmak uçlarımla açacağım. Çok güzel bir şekilde yumuşamış hamurumuz. Yırtılır, parçalanır diye hiç korkmayın. Hiç önemli değil. Sonrasında içine saracağımız için şöyle kenarında gezerek kenarlarını inceltip yufkamı açıyorum. Videoda gördüğünüz gibi elimden geldiğince bütün püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de inşallah severek dener ve yaparsınız. Açabildiğimiz kadar açalım. İnceltelim. Yırtılsa da parçalansa da dediğim gibi hiç korkmayın. Hiç önemli değil. Katlayacağımız için içerisine iki tarafını hemen şöyle içe doğru katlıyorum. Şöyle bir düzeltelim kenarlarını. Bu şekilde bastırdıktan sonra hemen uç kısmına peynirimden ilave ediyorum. Bolca kenar kısmından tutarak hem genişletiyorum hem de sıktırmadan kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hemen bu tarafta hafif inceltelim. Bu tarafta üst kısmına kapatalım. Yapımı bu kadar kolay gördüğünüz gibi. Bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Hemen diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Parmak uçlarımla hafif üzerine bastırıp genişleterek, yapımı o kadar kolay ki herkesin yapabileceği bir tarif. Bacılarım, kardeşlerim, Bu arada desteklerinizi benden esirgemeyin. Kanalıma hala abone değilseniz abonelikler ücretsiz. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizin destekleriniz benim için çok önemli ve çok kıymetli. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız Allah hepinizden şimdiden razı olsun. Görüyorsunuz, bekledikçe kendiliğinden açılıyor. Parmak uçlarımızı elimizde üzerinde gezdirmemiz yeterli. Hemen şöyle düzelttikten sonra kenar kısımları içe doğru gördüğünüz gibi kapatıyorum. Ve şöyle bir düzeltiyorum. Değerli takipçilerim, hemen iç harcını ekliyorum. Fazla fazla yapıp dolabınıza kaldırabilirsiniz. Bir gün önceden misafirleriniz geldiği zaman bir gün önceden yapıp ikram edebileceğiniz harika bir tarif. Fazlaca yapıp dolabıma kaldırıyorum ben. Dilediğim zaman çıkarıyorum. Hemen bu kısmı da kapatıyorum. Diğer kısmı da üst tarafına kapatıp aynı şekilde hepsini hazırlıyorum. Böreklerimizi bu şekilde açmalarımızı hazırladıktan sonra hemen şöyle üzerine bir poşet kapatıp bir on beş dakika işlem gördüğü için hamurlarımız dinlenmesini ve de tepsi mayası almasını sağlayacağız bu şekilde. on beş dakikanın sonunda bir adet yumurta sarımın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Hemen şöyle çırpıyorum. Açmalarımın üzerlerine süreceğim bunu. Bolca şöyle havalarını söndürmeden sürelim. Çok fazla baskı uygulamadan. Yumurtanızın içerisine yoğurt, süt de ekleyebilirsiniz. Ben sıvı yağ ekledim. Açmalarımız yüzleri daha güzel kızaracak ve çıtır çıtır olacak. Hepsine bu şekilde sürüyorum. Fırınımı bu arada açtım. Önceden ısıtılmış fırınıma göndereceğim. Alt üst ayar yüz doksan derece fırında pişireceğiz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra fırınımıza pişmesi için göndereceğiz. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. O yüzden süre veremiyorum.
Açmalarım pişti, fırından çıktı. Şöyle bir de yakından göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz nasıl güzel kızardığını ve kabardığını. Dışı pul pul, içi yumuşacık açmalarımız oldu. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Bir yeni videomda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.